Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene silahlar üzerine bir video ile karşınızdayım. Şimdi bakın dostlar, özellikle Ukrayna Savaşı ile ilgili bazı şeyler var. Mesela özellikle mesela basın yayın organlarına hani yansıyan haberlere göre mesela İngiliz anti-tank silahı, anti-tank füzesi NLAW. Mesela Su-25 savaş uçağı düşürebiliyormuş. Bakınız. Şimdi internette duyduğunuz pek çok haber gerçekle alakası olmayan haberler olabilir. Açıkçası gerçek midir değil midir bilmiyoruz. Hani şahsen biraz bakıyoruz İngiltere'nin işte bu malum tank savarının yani NLAW'ın mesela işte Rus savaşı uçağı mesela düşürebildiği gibi bir haber gerçekten var. Ama uzun yıllardır hani bizim bilgimiz dahilinde olan şey mesela atıyorum Amerikalıların çok yaygın kullandığı Javelin'in mesela. Özellikle mesela hani teknik datalarına bakıldığı zaman mesela alçaktan uçan savaş helikopterlerini düşürebildiği. Şimdi bu firmanın resmi verilerinde var. Ama şimdi ta savaş uçağı vurmaya kadar giderse bu konu işler değişir. Şimdi valla hani Ukrayna Savaşı itibariyle oradan aldığımız haberler bu İngiliz NLAW'ın gerçekten çok korkunç bir alet oldu. Yani bir tankı bile paramparça edebildi. Orta sınıftır gerçi Rus tankları ama önemli değil. Şimdi bir helikopteri vurması durumunda içeriden sağ çıkılamayacağı kesindir. Hani firma teknik verilerini doğru kabul edersek ki hani Amerikalılar, İsrailler, İngilizler hani yalan beyanlarda bulunmazlar. Doğrudur, bazı şeylere itibar edilebilir. Ama şimdi mesela Yüksel abi işte savaş uçağı bile vuruyormuş. Şimdi bakın omuzdan atılan açıkçası ben bir anti-tank füzesinin efendim dikine 4000 metre, efendim ileriye 7000 metre uçup hani o menzil sınırında, çünkü Stinger'in aynı zamanda menzil sınırı, hani bu sonuçta Stinger değil. Strela, SA serisi falan füzelerden değil. Anlatabiliyor muyum? Yani haliyle hani o kadarının yapılabileceğini açıkçası hani hiç sanmıyoruz. Ama buna karşılık dediğim gibi hani hücum helikopteri vurma konusunda doğrulanabilir hani firma verileri var. Hani yakın bir gelecekte belki hani o tip bazı hani diyelim ki Javelin versiyonları, NLAW versiyonları belki düşünülebilir desek. Şimdi şahsen ben açıkçası çift tandem patlayıcı içeren çok güçlü de bir başlığı olan hani o tip bir füzenin açıkçası o kadar hızlı hedeflere karşı O kadar yüksek bir hız yapıp üstüne de gerçekten vurabileceğini açıkçası kişisel olarak sanmıyorum. Ama buna karşılık hani teknoloji bu. Amerikalılar, İsrailler, İngilizler tabii ki en son aşamaya kadar tabii ki yani bazı şeyler üzerine çalışıyorlar. Ve bu anlamda elbet muhakkak yapmanın bir yolunu <laughs> belki bulmaya çalışacaklardır. Lakin hani bizim bilgimiz özellikle alçaktan uçan helikopterler üzerinde 1000 metre civarı bir mesafeye tahmin ediyorum birkaç yüz metre kadar da bir uçuş yüksekliğine kadar kısacası asker indirmek için alçalan bakın helikopterler veya bir şeyler yüklenip kaldıran helikopterler. Yani senaryoda helikopter açısından çok olumsuz ve çok sıkıntılı bir senaryo olmalı. O tip senaryolarda evet hani Javelinlerin, Enlav'ların hani helikopter vurabileceğine inanıyoruz. Tabii bir tankı paramparça edebilen bir füze. Bu anlamda öyle Stinger, Strela falan değil bu. Yani şimdi Kara Şahin düştü olayına dikkat ederseniz belki bir ihtimal içinden sağ çıkılabilir. Hani Stinger'le veya Strela ile vurulunca da vallahi arkadaşlar bir Enlav'la vurulduğu zaman bir helikopter, vallahi o helikopterin içinden ben açıkçası sağ çıkılabileceğine de inanmıyorum. Yani o helikopter tam olarak yanmış, parçalanmış, içeridekiler de tam olarak ölmüş olarak. Üstelik o helikopter sadece parçalarıyla iner. Hani çünkü füzenin hani çift tandem patlayıcısının işte orta sınıf bir ana muharebe tankının ilk tandemde mahmuzunu parçalayıp ikinci tandemde zırhını delip içeriği yakabilmesi, parçalayabilmesi gibi bir olay. Yani bunların olayları zaten eski zamanlarda anlatılan hani şey vardır ya, efendim roket işte zırha geliyor, efendim zırhın önünde ateşliyor kendini, böyle minicik böyle iğne deliği, çivi deliği gibi delik açıyor. Oradan içeri giriyor, yakıyor falan. Yani bunların olayları öyle değil. Çok daha fazla yüksek tahribatları gerçekleştirebilmek ölçüsünde araçlar bunlar. Ama hani ben açıkçası şöyle söyleyeyim, yaptığım araştırmalarda tamam eyvallah, yani bu firma reklamı anlamında gerçekten çok böyle itibarlı bir tanıtım olmuş. Lakin ben vallahi açıkçası internette yaptığım taramalarda çok itibarlı böyle tartışmasız bir açıkçası veriyle karşılaşamadım. Bunu sizlere çok açık söyleyeyim. Evet. Teşekkür ettim. Evet dostlar. Yüksek müsaade ederiz. Yani bu da böyle bir konu. Bakın gerçekten çok böyle abartılacak bir konu değil abi. Anti-tank füzesi işte Ukrayna'da İngilizlerin anti-tank füzeleri efendim Rus savaş uçaklarını vuruyormuş konusu. Hani hücum helikopterini vurur bakın. Bunu kabul ediyoruz. Ya bu böyle bir şey. Ama fazlasına açıkçası çok da itibar etmemenizi açıkçası öneriyoruz. Evet dostlar. Yüksek müsaadeyle bu videoyu da burada bitiriyoruz. Her zaman dediğim gibi hepinize kazası belası günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.